Bakıyorum da ilk önce oğlunun kovanına gidiyorsun. Aç bakalım hadi. Evet. İyi görünüyor. Ben şöyle ön tarafa doğru geçeyim. Başlamış yavruya.
Evet. Günlüklerimiz var burada.
Günlük var mı?
Var var.
Tamam. Diğer çerçeveye de bak bakalım.
Günlüklerimiz var, kurtçuklarımız var. Hepsi var.
İyi. Şu çerçeveye de bakalım.
Buna mı?
Ha, yanaştır. Şunu şunu. Şu şeridin parçası orada kalmış, onu atsana oradan ya. Şu. Niye atmamışız onu? Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Bir bakalım dedik arılara. Niye böyle dışarı çok çıktı ya? Tamam, onda da var aynı şekilde.
Anamız nerede?
Diğerinde olabilir. Anayı görmedim diğerinde.
Yok.
Başlamış mı buralara günlük atmaya?
Evet. Günlüğü var, kurtçuğu var. Bak.
Büyütmeye başlamış mı yavru alanını?
Evet, tamam bak çek. Bak kurtçuklara bak. Kurtçuğumuz var, günlüğümüz var. Hepsi var.
Tamam, büyütmeye başlamış yavru alanını. Tamam, kapatabiliriz ya bunu. Arkadaşlar, arılara bakalım, biraz yemleyelim dedik. Geldik bugün. Geçen gün ben buraya bir rüzgar perdesi gerdim. Lodos'tan çok rüzgar alıyordum. Burası çok rüzgarlı oluyor. Şöyle bir rüzgar perdesi gerdim arılığa. Artık bu taraftan rüzgar almıyorum. Bayağı bir rahat ettim. Hava 9-10 derecede olmasına rağmen arının çalışması bayağı iyi. Rüzgar olmadığı için. Faydasını göreceğim herhalde bu rüzgar perdesinin. Teşekkürler. Allah razı olsun arkadaşlar. Sağ olun. Evet. Bir bakımlarımızı yapalım bakalım. Katıldığınız için teşekkür ederim. Herkese bereketli sezonlar.